Ne buldun? O neymiş? Aa, kimin acaba? Hangi bebeğin? Biz Ada'yla ebebek turuna geldik değil mi Ada? Bakalım gezelim ne varmış ebebekte. Bak burası kimin için reyon bu reyon? Kim için bu kıyafetler? Bebekler için değil mi? Ama oturman gerekiyor. Düşersin. Dikkatini bir şey çektiği zaman anne dur da ben dururum, tamam mı? Otur sen. Hadi gidiyoruz şimdi.
Anne bebek.
Bakalım. Burası bebekler için. Evet. Burası kız kız bebekler için.
Anne
Erkek bebekler için olanı da var. Ay önlük. Çok tatlılar. Oyuncak reyonunu bulalım mı, ister misin? <gasps> Hadi gidelim o zaman. Terlik reyonuna geldik. Ada, örümcek adam seviyordun değil mi sen? Arkadaşlarım bunu biliyordu. Ama artık evet artık örümcek adam almamaya karar verdik.
ay ay.
Kedili şeyleri alıyoruz artık Ada'ya, değil mi?
Anne ne yapıyor? Ya
Aa, kedili alacağız artık. Örümcek adamla almayacağız. Tu örümcek adam demek bu arada. Tamam mı?
Anne bebek değil.
Hadi gel kedili bakalım. Kedili bir şeylere bakalım. Akülü arabalar.
Anne değil.
Evet, otokoltukları. Bebek oyuncakları. Barbie'ler. <gasps> Barbie evleri ama bunlardan bizim var. Bunlardan var. Kaydırağımız yok ama alacağız, ama büyük kaydırak alacağız biz. Düşersin. Sıkı tutun. Sıkı tutun anneciğim.
Anne. Anne.
Yumurta. O da bebekler için.
Aa.
O da bebekler için.
Bebek. Yok yok bebek yok.
Sen bebek misin?
Evet.
Neden alıyorsun o bebekler için?
Yok. Bebek.
Büyük müsün sen? Büyükler için mi?
Evet.
Tamam. Aa, Barbie'ler.
Anne. Koca ben.
Aa, şu bebek indirimdeymiş. Bakalım tat. Anneciğim bak büyüdüm. Bana sarılır mısın? Çok acıktım. Affedersin. Girdim diyormuş. Seni gidi.
Abi.
Aa, Niloya var. Büyük yeni doğmuş bir bebek var.
Anne two.
Aa, örümcek adamlı. Evet ama biz kedili arıyoruz. Gel.
Anne ne two?
Biz hayır artık kedili bakıyoruz.
Ya.
Biz sana örümcek adam almayacağız diye konuştuk artık.
Anne çok tersi.
Evet, örümcek adam sevgimiz biraz ileriye taşındığı için ona dur diyoruz ve artık kedi alıyoruz.
Ay gemi.
Ne?
Gemi.
Gemi, evet. Gemi varmış. Kedili şeyleri biz sana nereden bulabiliriz acaba? Nereden bulabiliriz acaba? Biz sana kedili bir tişört bulsak keşke.
Bebek.
O evet, o da bebekler için. Her şey burada bebekler için ya.
Adacığım, biz bu bebeği nerede görmüştük seninle? Bir yerde daha gördük ya. Nerede gördük acaba? Peluşlar, balonlar, küçük bebişler, futbol, şey pardon basketbol potaları ve yine bebekler için şeyler ve bebek mama sandalyeleri. Bak bak bak, gördün mü? Bu ne? Bu hayvanın adını biliyor musun?
Bebek.
Bebekler için evet, ama buradaki hayvanın adını biliyor musun? Zürafa.
Anne,
Bak, zürafalı şeyler.
değil.
Ama hiç kedili şeyler yok. Biz çıkıyoruz. Hiç kedili yok değil mi? Gidiyoruz hadi.
Bu.
Şurada var mı kedili bir şeyler? Ama burada bebekler için.
Anne değil bu var.
O var mı? Senin için mi o?
Aha.
O ama ne?
Bebek yok.
He, onu alalım mı?
Aha.
Bebekler için değil mi o?
Aha.
Tamam, tamam alalım. Hadi gidelim o zaman kasaya.